Herkese merhaba, ben Melisa, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Uşak Üniversitesi kampüs turu yapıyoruz. Kampüsümüzü size detaylı bir şekilde göstereceğim. Arkadaşlarımın videoları sayesinde tabii ki. Drone ve diğer detay videoları aldım. Bu video üzerinde de onları kullanacağım. Size kampüsümüzü detaylı bir şekilde göstermiş olacağım. Öncelikle kendimi tanıtayım. Yeni medya ve iletişim 4. sınıf öğrencisiyim. Sonunda 4 oldum, artık mezun olacağım. Bu arada konudan bağımsız olarak bu videoları izledikten sonra kampüste karşılaşıyoruz. Bana gülümsüyorsunuz, bazılarınız sohbet ediyor. Yanıma geliyorsunuz, konuşuyoruz falan, aşırı hoşuma gidiyor. Bu şekilde ekrandan ben size kendimi aktarabiliyorum ama yüz yüze geldiğimiz zaman sizinle birebir diyalog kurmak gerçekten çok hoş oluyor. Eğer okulda karşılaşırsak mutlaka yanıma gelmeyi unutmayın. Sohbet ederiz. Merak ettiğiniz şeyler varsa da konuşmuş oluruz. O zaman hadi videoya başlayalım. Öncelikle kampüsün dışından başlamak istiyorum. Kampüsümüz tam İzmir yolunda kalıyor. Şehir merkezinde değil ama merkezden uzakta değil. Minibüslerle 20-25 dakikada ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Kampüsün girişine yakın bir yerde İslami İlimler Fakültesi bulunuyor. Oranın görsellerini de hemen ekrana ekliyorum. Bu arada elimde hangi görseller var inanın araştırmadım. Videoyu kurgularken ekleyeceğim. Dediğim gibi kampüsün dışında İslami İlimler Fakültesi kalıyor. Oraya da yeni bir cami yaptırılıyor. Şu an bayağı da güzel tasarımı var. Aşırı hoşuma gitti. Bunun dışında kampüsün ana girişine geldiğimiz zaman da dışarıda hemen kampüs girişinde minibüsler sizi bırakıyor. 12 ve 24 numarayla ulaşım sağlayabilirsiniz. Minibüsler o kadar kalabalık oluyor ki izdiham yaşanıyor gerçekten. Orada biraz hızlı olmanız gerekiyor. Size hızlandırılmış bir ders vereyim. Eğer okulda yeniyseniz böyle minibüs sırasında arkalarda beklemeyin. Ezilirsiniz. Çok çok minibüs beklersiniz. Atılın, en öne girmeye çalışın falan. Sizin şansınız olur. Neyse, daha sonra kampüse girdiğiniz zaman yol aslında ikiye ayrılıyor diyebiliriz. Sol taraftan farklı fakülteler var. Sağdan farklı fakülteler var. Bir de üst yol var. Orası biraz daha rektörlük, kütüphane vesaire oralara geliyor. Sol taraftan gidelim. Sosyal Bilimler Fakültesi var. İktisadi İdari Bilimler Fakültesi var. Bu fakültelerin detaylarını bilmediğim için çok fazla şu an tam hatırlamıyorum. Aslında Uşak Üniversitesi'nin resmi YouTube sayfasına bununla ilgili bir video çekmiştik. Onun linkini de aşağıya bırakıyorum. İzlemek isterseniz ona da ulaşabilirsiniz. Şu an tüm detayları unuttum. Bu fakülteler var. Tam girişte de böyle etkinliklerin, kulüplerin toplandığı minik bir alan oluyor. Bazen sene sonunda ya da sene başında küçük mini konserler yapılıyor ama çok küçük gerçekten. Çok büyük bir şey beklemeyin. Tam onun yanında böyle çaprazda ağaçlık, çam ağaçlarının olduğu ağaçlık bir yer var. İçerisinde banklar var. Ders aralarında oturup sosyalleşebileceğiniz bir alan. Bu şekilde ileriye doğru gittiğimiz zaman da sol tarafta eğitim fakültesi kalıyor. İletişim ve Eğitim Fakültesi var. Tabii ki her fakültenin kendi bünyesinde bir kantini oluyor. O kantinlerde sosyalleşebilirsiniz. Ders aralarında gerçekten çok iyi oluyor. En dolu olan kantinde Fen Edebiyat Fakültesi kantini.
Gerçekten aşırı yığılma oluyor ve çok dolu oluyor. Uşak Üniversitesi'nin kampüsünün tüm kalbi orada atıyor diyebilirim. Buna ek olarak sosyalleşebileceğiniz bir alan olarak da okulun tam ortasında böyle kafeler bulunuyor. Kafe ve yemek yiyebileceğiniz birkaç farklı alternatif var. Sosyalleşebileceğiniz minik bir alan var. Sanıyorum ki pandemi döneminde çoğu yer kapandı ve bu kadar az sosyalleşme imkanı kaldı diye düşünüyorum. Açıkçası okuldaki yemek alternatiflerini de çok beğenmiyorum ben. Çok fazla alternatif yok. Olanların tadını da beğenmiyorum. Herkesin damak zevki farklı tabii ki. Benimkine uymuyor. O yüzden ya kantinden böyle bisküvi tarzı bir şeylerle geçiriyorum ya da yemekhaneden yiyorum. Kafe olarak da 2-3 tane var. Onlar da gerçekten duman altı oluyor. Bazılarında dışarıda oturamıyorsun. Hava çok soğuk oluyor. Yine tatmin etmiyor. Yani Uşak Üniversitesi'nde sosyallik açısından beni tatmin etmeyen bir durum var açıkçası. Tabii ki de zaman zaman değişiyor. Yazın hava güzel oluyor, dışarıda oturabiliyorsun gibi gibi durumlarda anlık olarak bu durumları sevebiliyorum ve sevmeyebiliyorum. Değişiyor tabii ki. Ve gelelim okulumuzun göletine. Deniz kenarında, sahil yerlerinde oturanları gerçekten memnun edecek bir olay. Uşak'ta deniz yok ama bizim okulumuzun göleti var. Gerçekten denizi aratmayan bir gölet diyebilirim. En azından baktığınız zaman böyle içiniz açılıyor. Böyle bir ferahlık geliyor. Kısa süreli olsa da böyle ruhunuzu iyileştiriyor diyebilirim. Yani bana bundan oluyor. Size ne olur bilemem artık. Bu göletin yanına da böyle minik bir ortaya ada gibi bir şey yapmışlar. Onun içerisinde banklar var. Banklarda oturabilirsiniz. Ders aralarında sosyalleşmek için gayet uygun bir alan diye düşünüyorum. Tabii kışın o soğukta çok fazla durulmuyor. Gölet dışında başka kampüsümüzde neler var? Yemekhanemiz var. Hemen göletin üstünde kalıyor. Yemekhaneye de kartla dolum yapıyorsunuz. Depremden sonra online dönemde çekim için gitmiştim. O sırada 8 liraydı. Bakalım okul açıldığı zaman dönem içinde fiyatı ne olacak? Yemek konusunda da yine dediğim gibi herkesin damak zevki gerçekten çok farklı. Her yemeği seven bir insan değilim tabii ki. Bazı yemeklerini seviyorum, bazıları gerçekten yiyemiyorum. 10 yemekten 3'ünü severek yiyorum diyebilirim. Böyle bir skala belirleyebilirim. Ya tabii ki de toplu çıkan yemeklerde çok fazla lezzet aranmamalı. Çünkü birebir yemek çıkartmıyorsun. Toplu bir şekilde yemek yapılıyor. Lezzeti de güzel olmayabilir normal olarak. Ama bir diyetisyen gözetiminde olduğu için kullanılan yağlar ya da kalori dengesi falan hepsi ayarlı bir şekilde olduğu için gönül rahatlığıyla yiyorum diyebilirim. Kampüsü sırayla hafızamdan size gezdiriyorum şu anda. Umarım ekranda da videolarla destekleyerek gezdirebilirim. Yemekhanenin tam üstünde tıp fakültesi yer alıyor. Tıp fakültesi içinde zaten şehrin kendi araştırma hastanesi var. O biraz daha uzak kalıyor. Merkezden 15-20-25 dakikaya minibüslerle ulaşım sağlayabiliyorsunuz.
Ama tıp fakültesinin derslikleri kampüs içinde yemekhanenin üst katında, üst tarafında kalıyor. Daha sonra yemekhane hizasında bir tane cami var. Yine okul dışında İslam İlimler Fakültesi'nin orada kalan cami yeni. Kampüs içinde bir tane daha var. O biraz eski bir cami ama onu da kullananlar oluyor. O hizada baktığımız zaman yemekhanenin üstünde mühendislik, mimarlık gibi fakülteler yer alıyor. Tüm fakültelerimiz bu arada yeni yapılmış, binalar yenilenmiş. Zaten 2006'da kurulan bir üniversite. Binalarımız, her şeyimiz, tüm dersliklerimiz yeni diyebilirim. Keza hocalarımız da öyle. Gerçekten çok bilgili ve donanımlı hocalarımız olduğunu düşünüyorum. Her üniversitede olduğu gibi. Ne kadar almak istediğinle alakalı aslında. İlk başladığım zamanlarda aslında böyle çok fazla donanımlı bir üniversite değilmiş gibi geliyordu. Fakat almak istedikçe, öğrenmek istedikçe anlıyorsun ki hocalar gerçekten donanımlı. Ayrıca benim fakültemle de alakalı İletişim Fakültesi Uşak'ta çok iyi derecede gerçekten. Bununla da alakalı olarak, öğrenmemle de alakalı olarak gerçekten ben eğitim derecesinde çok seviyorum. Bir daha olsa bir daha yazar mıydım? Yazabilirdim. Çünkü elimde bölümümle alakalı farklı bir seçenek olmadığı için yazardım tabii ki. Bunun dışında mimarlık ve mühendislik fakültelerinin yanında, daha doğrusu biraz arkasında kütüphane kalıyor. Kütüphane binası gerçekten çok güzel ve göz alıcı. Renkli camlarla yapılmış 3-4 katlı bir bina. Kullanabileceğiniz, araştırma yapabileceğiniz kitaplar açısından çok zengin. Ders çalışma ortamı olarak da çok zengin. Sınav haftalarında çok dolu oluyor. Yer bulma açısından biraz zorlanabilirsiniz. Ama her üniversitede olan bir durum. Uşak Üniversitesi'nin kütüphanesinde de VIP odalar var. Böyle birden fazla kişi 4 saatlik süre içinde o odayı ücretsiz bir şekilde ayırabiliyorsunuz, rezerve ediyorsunuz. O saat içerisinde sesli olarak o oda içinde ödev yapabilirsiniz ya da birebir ayrı olarak sınavlarınızda, derslerinizde, ödevlerinizde çalışabilirsiniz. Bu açıdan avantajı oluyor açıkçası. 4 saatiniz dolduğu zaman tekrar yenileyebiliyorsunuz. Bu şekilde bir sistemi var. Bilgisayarlı ders çalışma masaları var. Ekstra olarak normal ders çalışma masaları da var. En üst katında bir kantini bulunuyor. Ayrıca kışın kar yağdığı zaman oluşan manzara o kadar güzel ki aklınız durur. Tüm kampüs ayağınızın altında gözüküyor. Kar manzarası falan aşırı güzel gözüküyor. Ayrıca binanın içi de çok güzel tasarlanmış. O da çok hoşuma gidiyor. Kütüphaneyi aşırı derecede övdüm çünkü gerçekten çok seviyorum. Ayrıca cam mekan olduğu için aşırı havadar. Böyle ders çalışırken dışarıyı izleyebiliyorsun vesaire. Çok çok zevkli ders çalışmak gerçekten. Kütüphaneyi bitirebilirsem artık hemen yanındaki fakülteye geçeceğim. Yanında Güzel Sanatlar Fakültesi var. Resim, heykel, moda tasarım o fakültenin içerisindeydi. Oraya da gezmiştim. Bayağı güzel çalışmalar var. Okuyan öğrencilerin çalışmalarını, resimlerini, kıyafet tasarımlarını, heykellerini hepsini gördüm. Aşırı güzeldi bu arada. Başka karşısında rektörlük var zaten. O hizada da kız öğrenci yurdu var. Bu arada kampüsün içerisinde iki tane kız öğrenci yurdu var. Bir tanesi eski, bir tanesi de yeni açıldı.
Öğrenci yurduyla alakalı da bir video paylaşmıştım. Kanalımdan aratırsan eğer Uşak'la ilgili bir öğrenci yurdu, kız öğrenci yurdu videosu paylaşmıştım. Onu da izleyebilirsin. Kampüsün ana hatları bu şekilde. Biraz daha ilerlediğiniz zaman spor kompleksi geliyor. İçerisinde basket sahası, yüzme havuzu, tenis oynayabileceğiniz alanlar gibi yerler var. Spor Bilimleri Fakültesi nerede? O bayağı uzakta kalıyor kampüse. Yani kampüsün merkezine gerçekten uzakta kalıyor. Dağınık olan birkaç fakülteden biri diyebilirim. Onun dışında genel hatlarıyla kampüs çok derli toplu bir bütün halinde duruyor. Zaten o fakültelere giden okulun içinden de bir tane öğrenciler için minibüs kaldırılıyor. Bu ücretli mi ücretsiz mi bu konu hakkında bir bilgim yok. Ama ücretlidir diye düşünüyorum. Kar yağınca, yağmur yağınca tabii ki de bu minibüs aşırı faydalı oluyor. Çünkü biraz uzak kalıyor. Bayağı yokuş inmeniz gerekiyor. Dediğim gibi Spor Bilimleri Fakültesi ve Ziraat Fakültesi orada kalıyor. Ekstra sanırım orada bir tane daha fakülte vardı. Şu an tam hatırlamıyorum. Evet, kampüsü size bu şekilde gezdirebildim. Gönül isterdi ki gideyim orada canlı canlı gezdireyim. Öyle de bir videom var zaten, kanalımdan izleyebilirsiniz. Ama online dönemde olduğumuz için şu an okulda değilim. Bu sene için böyle bir planım vardı ama gerçekleştiremedim. Seneye için güzel bir çekim yapacağım zaten. Hatta okula yeni gelen birkaç kişiyle iletişime geçebilirsem kendi fakültelerini tanıtma fırsatı da verebilirim. Birlikte video çekebiliriz. Bence çok güzel bir konsept olur. Gelecek olanlara da fikir vermiş olursunuz. Evet, kampüs hakkında söyleyeceklerim benim bu kadardı. Merak ettiğiniz her şey için yorumlarda buluşalım. Uşak'la alakalı bir sürü video paylaştım. Bu paylaştıklarım da aslında güncel videolar. Eski videoların güncel hali. Onları da izlemek isterseniz her şey kanalımdan ulaşabilirsiniz. Beni Instagram ve TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın. Güncel yaşamımı orada paylaşıyorum. O zaman yorumlarda buluşalım. Sizi kocaman öptüm. Kendinize çok iyi bakın. Okulumuza hoş geldiniz. Umarım karşılaşma fırsatı buluruz ve sohbet ederiz. Öptüm.